Yeni bir mabetteyiz arkadaşlar. Destek olmak için abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Yükselen Sis Mabedi. Bunun da tırmanışını birlikte gerçekleştirelim. Lokasyon olarak burada Tokachi sırtının çıkışında, öteki bölgeye geçerken burada tekneyi az bir şey geçince mabet yer alıyor. Yükselen Sis Mabedi. Başlayıp birlikte tamamlayalım. Bir önceki neydi? Bayağı tırmandık ya. Gene zeminden başladık gerçi. Gerçi o da hepsinde zeminden başladı. O da uy son anda tutundu. O da ayrı bir şey. Bak hala yukarıya çıkmaya başlamadık ya. Su. Biraz yukarıya doğru mu gitsek? Herhalde bunda yukarıya çıkmayacağız. Yapacak bir şey yok. Devam. Nasıl olabilir bu? Çıkma yeri yapmadılarsa ölürüm. Devam. Saçma bir şekilde düştü ama. Kestirme de oluyor, ayrı bir şey. E oraya yanlış mı geldik? Buraya gitsek hiçbir şey yok. Buraya gitsek gönül razı değil. O zaman bir şey yapmamız lazım diyecektim. Hı, şimdi oldu. Yüzerek geçtik bir kısmını. Bir geldik, mabet yok. Şuraya R iki demiyor değil mi?
Hop, çek bakalım. İyi, basitmiş. Bir kısmını yüzerek geçebiliyorsunuz. Şurada düştüm. Gördünüz. Bu şekilde ulaşabilirsiniz mabede. Bakalım ne tılsım verdi. Kibrit odak kullanırken başarılı olan kafadan isabetler için odak süresi küçük miktarda artar. Ben pek kullanmıyorum. Kullanılacak varsa lokasyon burada. Başka bir mabet videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.